Evet arkadaşlar, şimdi bugün almış olduğumuz futbolcu kartlarını hep birlikte açacağız. Evet. Şimdi ilk kartımız. Evet, Beşiktaşlar için Chamberlain ve Neymar. Daha önce açmış olduğumuz kartlardan bir tanesi. Thierry Henry, Mason Mount. İki tane daha var açılmış kartımız. Bakıyoruz. Evet, Fenerbahçe'de daha önceden oynayan Anelka ve Lionel Messi. Galatasaraylılar Mertens ve efsane futbolcu Maradona. Nelson Galatasaray, Martinez Inter. Batshuayi eski Fenerbahçeli. Nicolas Pepe Arsenal. Bu arada arkadaşlar, bundan sonraki videolarımızda kartlarımızı siz yorum yaparsanız alta sizin isminizle kartı açacağız. Yani mesela bu diyelim ki Ahmet. Ahmet için kartı açıyoruz deyip kartı açacağız. Eski futbolcular Cafu, Luis Figo. Evet, yine eski futbolcular Alex de Souza, Mateus. Evet, bunları açıyoruz. Tottenham, Son.
Galatasaray Abdülkerim Bardakçı. Evet, bunları daha sonra açalım. Şimdi kutuları açmaya başlayalım. Evet, ilk kutumuzu açmaya başladık. Galatasaraylılar için Mauro Icardi. Arkasını gösterelim. Evet, diğer futbolcumuz Manchester United Mazraoui. Evet, Beşiktaşlar için Chamberlain ve Bayern Münihli Olise. Daha içinde var. Evet. Bayer Leverkusen Palacios. Arsenal Rice. İkinci kutumuzu açıyoruz. Ve bu arada arkadaşlar kutularımız içinde stickerlar çıkıyor böyle. Stickerları da şöyle gösterelim. Evet. Şimdi kutumuzdaki futbolculara bakalım. Evet, ikinci kutumuzdan çıkan kartlar bunlar. Üçüncü kutumuzu açacağız. Evet, sticker'ımız bu.
Futbolcularımız Hermoso ve Kimmich. Diğer futbolcularımız Kevin De Bruyne. Diğer futbolcumuz Van de Van. Tottenham. Evet. Barcelona Lopez, Felipe Lopez ve Manchester United Fernandes. Evet, kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Evet, sticker'ımız bu. Haaland var. Evet, Saka var. Şimdi kartlarımıza bakıyoruz. Evet, az önceki kartlar yine çıktı. Evet, aynıları. Evet, bir diğer kutumuzu açıyoruz. Çıkan kartlar bunlar. Sticker Arda Güler var. Luka Modric. Evet. Farklı futbolcular çıktı bu sefer. Gomez, Liverpool. Sara, Galatasaray. Timber, Arsenal. Real Madrid, Tchouameni. Liverpool, Elliott. Chelsea, Jackson. Evet, bir kutu, iki kutumuz kaldı. Evet, sticker'ımız. Evet, stickerlarımızda maalesef sadece bir tane Türk oyuncu çıktı. O da Arda Güler. Türk takımları yoktu.
Evet. Real Madrid Diaz. Nkunku Chelsea. Bayer Leverkusen Grimaldo. Liverpool Nunes. Manchester City Doku. Arsenal Zinchenko. Ve son kutumuzu açıyoruz. Evet, şimdi birazdan bu poşet içindeki poşetli kartlarımızı açacağız. Sticker'ımızda evet, Türk oyuncumuz yine yok. Birazdan bunları da açacağız. Evet, yine aynı oyuncular çıktı. Bakalım. Evet, az önce çıkmışlardı bunlar. Evet. Şimdi poşetlere geçelim. Evet. Efsane oyunculardan benim de sevdiğim bir oyuncu. Zlatan İbrahimovic. Real Madrid'in defansı Rudiger. Al Nassr, Sadio Mane ve Fenerbahçe Mert Müldür. Evet, yine İbrahimovic çıktı ve yine Rudiger. Evet, bu poşetin içinden iki tane çıktı. İkisi de aynı gerçi. Evet, Brezilya efsane oyuncu Kaka ve milli gururumuz Hakan Çalhanoğlu Inter. Evet, Toni Kroos, Real Madrid'in efsane futbolcularından. Galatasaray Bakambu.
Michy Batshuayi, eski Fenerbahçeli. Nicolas Pepe Arsenal. Evet, eski Beşiktaşlı Cenk Tosun şimdi Fenerbahçe'de. Fred Fenerbahçe. Evet arkadaşlar, son kartımız yine aynı çıktı maalesef. Batshuayi, Nicolas Pepe. Evet, tüm kartlarımızı açtık. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarda isminizi belirtin. Bundan sonraki açacağımız kartlarda sizin isminizi kullanacağız. Yani örnek Ali'nin kartını açıyorum gibi. Hoşçakalın.